Sen de sayemde kral oldun işte. Daha ne konuşuyorsun?
Ben her zaman kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Herkes kendine hesap verecek. Aynaya baktığınızda yaşadıklarınızı, yaptıklarınızı siz biliyorsunuz. İnsanın kendi gözlerinin içine de bakması lazım. Aynaya baktığında ben kimim, ne yapıyorum, ne ediyorum, kime haksızlık ettim, kimin günahına girdim, ne yaptığınızı siz biliyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim, size kaçarak gelen sizden de kaçarak gider.
Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Yok yok, başka isteyeni yok.
Ben insanların ayrılırken gerçek karakterlerini sergilediklerini düşünüyorum. Çünkü iyiyken herkes iyi. Yani dostlukta her şey şahane. İnsanların kendi çıkar ve menfaatleri söz konusu olduğunda farklı yüzlerini ortaya koyuyorlar.
Yani hava güneşliyken herkes yanımızda. Ama sizi gerçekten seven, gerçekten düşünenler fırtınalı havalarda ortaya çıkıyor, belli oluyor. Şimdi ben senin sosyal medya videolarını da izledim. Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var.
Senden çok Birini buldun şimdi.
Anlatabiliyor muyum?
Çok işim var bir. Çok sıkıl.
6 yıldır alt komşumun Wi-Fi'sini kullanıyorum. Ve hala haberi yok. Çok güzel. Şifreyi nereden öğrendin?
Çay içmeye gitmiştim. Modemi kaldırdım. Sonra şifreyi gördüm.
Buradan komşuna bir şey söylemek ister misin?
Hakkını helal etsin abi.